Merhaba arkadaşlar. Konumuz zamirler, yani adıllar. Önce tanımımızla başlayalım. İsmin yerini geçici olarak tutabilen, isim gibi kullanılabilen, isim soylu kelimelerle bazı eklere zamir denir. Örneklerimize bakalım. Ahmet'ten öğrendim. Bu cümlede Ahmet isminin yerine o sözcüğünü kullandığımızda, dikkat ederseniz ondan öğrendim şeklinde söylediğimizde o sözcüğü Ahmet ismini karşılar ve bu sayede zamirleşmiş olur. Kitabı gördün mü yerine bunu gördün mü dediğimiz anda bu sözcüğü kitap isminin yerini geçici olarak tutmuştur, yani zamir olmuştur. Öğrenciler dışarı çıktı cümlesinde şöyle söylersek, hepsi veya herkes dışarı çıktı dersek aynı şekilde bu sözcükler öğrenciler isminin yerini karşılamışlar ve zamir olmuşlardır. Zamirlerin özellikleri. İlk olarak zamirler isim soyludur. Bir veya birden fazla ismin yerini tutabilirler. Onları öğrenmek için de kullanılabilirler, yani soru şekliyle. Anlamdan çok görev yönü ağır basar. İsimlerin yerini geçici olarak tutarlar. İsim çekim eklerini, yani isme gelen çekim eklerini hal eki, iyelik eki, çoğul ekleri gibi genellikle tabi her zaman için değil alabilirler. Tekil ve çoğul şekilleri vardır. Dolayısıyla cümlelerde isim gibi kullanılabilirler. Cümlede tek başlarına görev üstlenebilirler. Birçok sıfat zamir olarak da kullanılabilir. Zamir çeşitleri. Zamirler isimlerin yerini tutma şekillerine ve yerini tuttukları isimlere göre çeşitlere ayrılırlar. Şahıs zamirleri, yani kişi zamirleri, dönüşlülük zamiri, işaret zamirleri, belgisiz zamirler, soru zamirleri ve son iki olarak ek durumundaki zamirler, ilgi zamiri ve iyelik zamirleri. Tekrar diyorum, bu ikisi ek halindedirler. İlk olarak şahıs zamirlerine bakalım, yani kişi zamirlerine. Şahıs isimlerinin, yani kişi adlarının yerine kullanılan zamirlerdir. Ben, sen, o, biz, siz, onlar, bizler, sizler gibi. Bu, ek, bu zamirler tamlayan eki, yani ilgi ekini alabilirler. İyelik eklerini ise alamazlar. Dikkat ederseniz az önce söylediğimiz gibi zamirler isim çekim eklerini alabilirler dedik ama hepsi her isim çekim ekini alamıyor. Örneğin şahıs zamirleri en önemli özelliklerinden biri olarak iyelik eklerini alamaz arkadaşlar. Bu durumda şahıs zamirleri tamlamalarda ancak tamlayan olarak kullanılabilirler. Çünkü tamlanan olabilmesi için az önce söylediğimiz iyelik eklerini alabilmeleri gerekir. Alamadıkları için tamlanan olamazlar, sadece tamlayan olarak kullanılabilirler. Bu tamlamalarda sonradan tamlayan düşebilir. Çünkü tamlanandaki iyelik ekleri zaten şahıs anlamı taşımaktadır. Örneklerimize bakalım. Benim kalemim, senin defterin, onun çantası.
Bizim okulumuz, sizin sınıfınız, onların bahçeleri, bizlerin kaygısı, sizlerin iyiliği. Dikkat ederseniz belirtili isim tamlamalarında tamlanan bir isimden oluşmuş, tamlayan ise kişi zamirlerinden oluşmuş. Bunun yerine az önce söylediğimiz gibi tamlayan bazen düşebilir dedik. Örneklerimize yine bakalım. Kalemim, defterin, çantası, okulumuz, sınıfınız, bahçeleri gibi. Bu tür tamlamalarda tamlayan vurgulanmak istenirse düşürülmez. Çocuklar yalnız sizin sözünüze inanırlar. Dikkat ederseniz burada sizin sözünüz derken sizin sözü, özellikle siz kişi zamiri vurgulanmak istendiği için düşürülmemiş. Biz bugün senin misafiriniz derken yine aynı şekilde senin misafiriniz belirtili isim tamlamasında sen zamiri vurgulanmak istendiği için düşürülmemiş. Sen yerine saygı ve incelik olsun diye siz de kullanılabilir. Tabii bu durumda yüklem de çoğul olmalıdır. Siz bu olayı görmediniz mi derken dikkat ederseniz saygı anlamıyla özne siz olarak yapılmış ve yüklemse yine çoğullaştırılmış. Böbürlenmek amacıyla ben yerine biz kullanılabilir. Örneğimize bakalım. Böylelerin hakkından gelmesini biliriz biz derken özne normalde tekil olduğu halde biraz böbürlenmek amacıyla çoğullaştırılmış ve biz şekliyle kullanılmış. İkinci zamirimiz dönüşlülük zamiri. Şahısları pekiştirerek bildiren ve fiildeki işin özne tarafından bizzat yapıldığını ya da yapana dönüşünü bildiren zamirdir. Şahıs zamiri olarak da bilinir. Dönüşlülük zamiri tek bir sözcüktür, o da kendi sözcüğüdür arkadaşlar. Bu zamir diğer zamirlerden farklı olarak bütün iyelik eklerini alabilir. İyelik eklerinin üzerine hal ekleri de getirilebilir. Örneklerine bakalım. İlk olarak kendim. Dikkat ederseniz iyelik eki birinci tekil kişi iyelik ekini almış. Kendin, kendisi, kendimiz, kendiniz ve kendileri şeklinde kullanılışı var. Bu iyelik eklerinin üstüne hal ekleri getirilmiş. Kendimde, kendinden, kendisini, kendimizin tamlayan eki olarak kendinizle ve kendilerince şeklinde diğer hal ekleri getirilmiş. İyelik eki almadan tamlayan olabilir. Bu durumda belirtili isim tamlaması sayılır. Kendi elim, kendi arkadaşın, kendi babası, kendi evimiz, kendi okulunuz, kendi fikirleri gibi. Dikkat ederseniz bunların hepsi belirtili isim tamlaması olarak kabul edilmektedir. Özneyle yani isim veya zamir olarak başka öznelerle birlikte pekiştirme görevinde kullanılırlar. Bizzat anlamında. Bir örneğimiz. Saide Hanım bir kitap okuyordu. Başını kaldırdı, kocasını süzdükten sonra siz kendiniz de inanmıyorsunuz ya dedi. Ama inanılır şeyler mi? Dikkat ederseniz burada siz kendiniz de inanmıyorsunuz ya cümlesinde kendi dönüşlülük zamiri siz öznesini pekiştirmek amacıyla kullanılmıştır. Unutmayacağımız bir şey arkadaşlar, bu pekiştirme göreviyle kullanıldığı takdirde kesinlikle anlatım bozukluğu oluşturmaz.
Ben kendim de yaparım. Vali Bey kendisi emir vermiş. O kendisi okusun. Evi siz kendiniz görmelisiniz derken amaç pekiştirmektir ve anlatım bozukluğu değildir. Fiilin özneye dönüşünü bildirir. Çocuk kendisi yıkanmış derken yine dönüşlülük zamiri adı üstünde öznenin tekrar yaptığı işten kendisinin etkilendiğini belirtmektedir. Üçüncü olarak işaret zamirleri. İsimlerin yerini işaret yoluyla tutan zamirlerdir. İyelik eki almazlar, diğer isim hal eklerini alabilirler. Dolayısıyla isim tamlamalarında ancak tamlayan olabilirler. Az önceki kişi zamirlerinde olduğu gibi. Örneklerimize bakalım. Bundaki, burada, onlarla, şundan, ötekiler, bunun rengi, buranın havası, onların evi, ötekinin bahçesi gibi. Dikkat ederseniz